Herkese Fit Lady'den merhabalar. Masa başı çalışanlarımız için sırt ağrılarınıza iyi gelecek 3 egzersizle sizlerleyiz. Birinci hareketimiz. Evet, şimdi dirseklerimizi omuz hizasına alıyoruz ve omuz genişliğinde açıyoruz. Avuç içleri yüze paralel. Dirsekleri yana omuz hizasında açarken avuç içleri karşıya paralel. Göğsünü öne doğru açıp sırtı sıkıştırdık. Tekrar kapat kolları. Al derin nefes verirken geriye açıl, sırtı sıkıştır ve aç göğüs karşıya. Devam. 3. İkinci harekete geçiyoruz. Evet, kollar kalça yanında serbest, sırt dik, kalça eklemiyle aynı hizada. Derin bir nefes alıyoruz. Nefes verirken tam tur, yukarıdan başın hizasından geriye açıyorsun ve tekrar arkadan aldık bu sefer öne tam tur, çevir kolu. Devam. Al derin nefes verirken arkada kürek kemikleri sıkışıyor. Tekrar öne gel ve kalça hizasına indir. Üçüncü hareketimiz. Kollarımızı dümdüz yukarıya uzatalım. Gergin bir şekilde omuzların üstünde kalsın. Avuç içleri karşıya gösteriyor. Burada sırtı, omurgayı dik tutuyoruz. Dirsekleri bükerek yavaşça yere paralel olacak şekilde aşağı indirdim ve sırtı sıkıştırdık. Tekrar yukarı yükseltiyorsun. Al bir derin nefes verirken dirsekler yere paralel aşağı insin. Ve tekrar yukarı. Devam. 3. Bu hareketleri 3 set 12 tekrar günlük masa başında çalışanlar için evde veya ofisinizde tekrarlayabilirsiniz. Hepinize güzel günler diliyoruz.